Selam gençler, UkaB ben kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir Klan Savaş Ligi videosu çekeceğiz. Ee, şu anda ee, bir saldırı <laughs> yapacaklar. Mek istediler, mücadele istediler. Mücadeleyi açtım. Bakalım ee, bana saldıracak arkadaşı bekliyorum. Ee, aynı zamanda da Klan Savaş Ligi'nde bugün dördüncü gündeyiz. otuz yirmi altı öndeyiz. Alacağım bir yıldız yani garantiler gibi ama üç üç altı yıldız alırlarsa otuz iki olurlar. O yüzden iki yıldız almam şart. Yüzdelik dilimde de öne geçmemiz lazım. Ee, şu an için durum bundan ibaret gençler. Hızlıca abone sayımızın azaldığı bugünlerde e, inşallah tekrardan katkı sağlar ve e, abone sayıma yardımcı olursunuz arkadaşlar. Sizlerden e, tek isteğim bu. Bugün belediye binası on dörtler arasında üçleme olmamış gördüğüm kadarıyla. Şu anda Mac'lere bakıyorum ama bir tek <laughs> bana saldırmadılar. Ee, bakayım mücadeleye girecek olan var mı? Evet, şu anda elimizde maalesef bir tek bu köy kaldı. Neden maalesef diyorum? Açıkçası köy biraz zor geldi. İki alsam öpüp başıma koyacağım gibi bir durum söz konusu. Umarım ikiyi de alabilirim. Çünkü e, biraz sıkıntılı olarak görüyorum. Umarım çok da sıkıntı teşkil etmez. Şuraya bir dondurma ataraktan ana binanın üzerine düşürebilirim arkadaşlar Zeppelin'i. Öyle bir riske gireceğim. Eğer o risk tutarsa daha sonra yukarıki bölümden ee, askerleri salacağım. Amacım kartal topuna girmek. Kartal topunu da o ejder binicilerle aldıktan sonra ejder binicilerle aldıktan sonra ee, köyü kraliçe yürüyüşüyle devam ettireceğim. Niyetim o şekilde. Ee, umarım başarılı oluruz. Evet, mücadelede canlı saldırı kim giriyor? Furkan giriyor. Ah, yazdı demin, dedi ki üçlersem videoda gösterecek misin dedi. Şu anda habersiz direkt videoda açtım. Vay. Hibrit saldırısı gerçekleştiriyor. Ya köy düzenim birazcık kötü açıkçası. Yani bana göre kötü. Ee, umarım en kısa zamanda güzel bir hal alır. Şimdi bir düzen buldum. O düzeni henüz koymamışım. Ee, umarım o düzeni e, yerine getirdiğimizde daha farklı güzellikte şeyler olacak gençler. Evet, bu şekilde ana binaya girerekten, yani ana binada kartal topu da şeye çok yakın seviyede gençler. Ee, siz söyleyin.
<clears throat> Pardon. E, direkt alınmaya yönelik çok yakın seviyede olduğu için çok rahat bir şekilde üçlenmem normal gibi geliyor. Şu köy düzeni bana birazcık sıkıntılı geldi. E, gördüğünüz gibi her taraftan e, alınabiliyor maalesef. Şimdi e, ana binayı kraliçe yürüyüşüyle aldıktan sonra direkt hibrit saldırısına kartal topunun olduğu yerden başlıyor. Kartal topunu aldıktan sonra zaten şey kalmıyor arkadaşlar. E, ağır savunma kalmıyor. E, hibrit için konuşuyorum. Şimdi kaya saçarlar var ama hatta kaya saçar da bir tane kalmış. E, bana çok etkisinin olacağı gibi gelmiyor. Şuraya bir cam basma atsaydı çok farklı şeyler konuşuyor olurdu. Koruyucunun özelliğini iyi yerde kullandı. Gayet nezih ve güzel bir şekilde köyü üçlemeye emin adımlarla gidiyor. Şu an için çoklu cehennem kulelerini indirebilecek şeyi kalmadı. Şampiyonun özelliği duruyor. Okçu kraliçenin özelliği duruyor. Barbar kralın özelliği duruyor. Çok rahat bir şekilde üçlenecek gibi geliyor köy. Evet, son çoklu cehennem kulesini de aldı. Ee, gayet güzel bir şekilde köyü üçledi. Ve şimdi temizlik ordularını gönderiyor. Evet, e, hibrit saldırısını çok iyi bir şekilde gerçekleştirdi. E, köyün duvarları haricinde aslında ağır savunmaların hepsi yüksek. Ama dediğim gibi dizaynı çok kötü. Şimdi ben ona farklı bir dizayndan gene bir mek atacağım. Şimdi savaşa da daha var. Hem sizlere de güzel saldırı izletmiş oluruz. Tasarımı değiştirelim. Şimdi bir de buradan gelsin bakalım. Evet, şimdi e, bir de buradan gönderiyorum. Video koy abi diyor. <laughs> Videoda olduğumu yazayım zaten. Şimdi ikinci meki de attım, bakalım o köyde neler yapacak, onu merak ediyorum. Ee, gayet güzel bir saldırı yaptı Furkan. Tebrik ediyorum. Eline sağlık. üç yıldızı iyi bir şekilde aldı. Tebrikleri hak etti. Ordum biliyorsunuz klasik ejder binici, kraliçe yürüyüşlü ejder binici ordusu. Ya inşallah e, çok bir sıkıntı yaşamayız. Evet, ikinci saldırıya geçiyor şimdi. Bakalım bu düzenekte aynı güzelliği yapabilecek mi? Şimdi burada da e, farklı bir dizayn söz konusu. Bunu yeni buldum. Bakalım bu dizaynda neler gerçekleştirecek. Şu anda dostluk mücadelesini hepimiz izliyoruz. Bu arada Klan Savaş Ligi bittikten sonra Dostluk Ligi savaşları da, dostluk savaşları da yapabiliriz. Ee, Evet, Barış dedi ki rakipler izliyor dedi. Yok ya, yabancılar beni izlemiyor. Evet, bakalım neler yapacak. Şimdi kraliçe yürüyüşüne başladı. Oradan kaya saçara girecek. O cepte. Kaya saçara girdikten sonra neler yapacak acaba? Onu merak ediyorum. Evet, güzel. Öfkeyi de patlattı. Şu anda güzel bir şekilde ilerliyor. Klan Kalesi demin yoktu. Şu anda Klan Kalesi de mevcut. Zehri de attı. Ama yetiler çok fazla bir etkide bulunmadı. Evet, gayet güzel. Şu anda Okçu Kraliçeyi kaybetmek üzere. Bir öfke daha patlattı. Evet, gayet güzel. Her yerden saldırı oluyor. Okçu Kraliçe özelliğini kaybetti. Balonları gönderdi. İşte demin ana binayı almıştı. Şu anda ana binaya daha giriş yapamadı arkadaşlar. Ve kartal topu ortada kaldı. Şimdi bunu üçleyebilecek mi? O önemli ve dikkat çekici bir durum söz konusu. Daha dondurmaları duruyor. Kaya saçarı dondurursa çok bir problem yaşayacağını düşünmüyorum. Barbar Kral da yukarıda artık ölümle burun buruna. Evet, Barbar Kral da kaybetti. Şu anda içeri doğru giriyor. Yani ne kadar ilerleyebilecek şu anda merakla bekliyorum. Kartal topunu alırsa üç gelir. Evet, oraya bir cam bastı. Gayet güzel. Bence Okçu Kraliçeyi de çok iyi kurtardı ve güzel gidiyor. Eli bayağı ısınmış bu saldırıya. Tebrik ediyorum kardeşim. Çoklu Cehennem Kulesi'ni de aldıktan sonra işi bitirecek zaten. Önemli olan orayı kaybetmeden girmesiydi. Evet, gayet güzel. Şu anda etrafta dolandığı için Çoklu Cehennem Kulesi her yeri alıyor. Onu alırsa iş biter ki onu da aldı. Tebrik ediyorum. Gene bir üç yıldız geldi. Süreden yiyecek mi? Merakla bekliyorum.
Yani bence burada da üçlük diyebiliriz buna. Tebrik ediyorum. Bence üç. Burada doksan sekiz gösteriyor. Bug'a girdi. Burada doksan dokuz gösteriyor. Evet, arkadaşım bir alkışı hak etti bence. İfadelerde alkışı bulmakta biraz zorlanacağım. Ee, heh. Arkadaşı bir alkış, bir alkış hak etti. Lütfen bir alkış hak etti. Tebrik ediyoruz. yüzde doksan dokuzda kaldı. Evet, şimdi biz gelelim bu mübarek saldırıya. Son sekiz dakika rakip otuz bir yaptı. Benim iki yıldız almam şart oldu. Şu anda üzerimde, e, bir stres söz konusu gençler. Umarım bu stres bize kötü sonuçlara mal olmaz. Nasıl yapsak, nasıl etsek? Köyü hemen incelemeye alalım. Son yedi dakika. Dediğim gibi şimdi buradan gireceğiz. Şu yüzdelik dilimi de bir kontrol edelim. Bakalım, yoksa direkt bire hesaplayalım. Yok, bir yetmez. Kesinlikle ve kesinlikle iki almam şart. Ve köy benim için şimdi nasıl yapsak, nasıl etsek? Hmm. Ya düşündüğüm gibi şuraya girmek istiyorum arkadaşlar. Buraya girdikten sonra yukarıdan kartal topu üzerinden gideceğim. Kraliçe yürüyüşünü ben sona saklayacağım. Düşüncem o yönde. Umarım başarılı olurum. Evet, iki yıldız garanti gidiyor arkadaşlar. İnşallah iki yıldız garanti olur. Haydi bismillah diyorum. Umarım başarılı olur. Kızmayın arkadaşlar. Elimden geleni yapacağım. Haydi bismillah. Şimdi arkadaşlar düşüncem doğrultusunda bunu buradan sallıyorum. Şuraya bir dondurma attık. Evet, gayet güzel bir şekilde girdi. Evet. Al o ana binayı ya. Al o ana binayı ya. Heh, tamam. İstediğim oldu gençler. Şimdi kraliçe yürüyüşüyle başlıyoruz. Evet, şu anda herkes bizi izliyor. Yani umarım... Ah kraliçe, ah. Ah, kraliçenin özelliği gitti. Sıkıntı yok. O özellik olmadan da biz bu işi bitiririz diye düşünüyorum. Şimdi kraliçe şuraya gir abi.
Bu köyden o iki alınacak arkadaşlar. Hadi abi, hadi abi al şunu da. O zaten bize bütün yükü çıkartan o. Sıkıntı yok. Şimdi köyde bir buçuk dakikalık bir zaman dilimi kaldı. Huf. Hadi bakalım şu özelliğini de kurt kullandık. Şimdi Barbar Kralı da buradan salıyorum gençler. Alın şu şeyi artık, işi bitirin ya. Evet, artık dört bir koldan giriyoruz arkadaşlar. Şampiyon orada bizi çok engelledi. Ya ben hep o şampiyonlara takılıyorum. İki yıldız aldık. Savaş bizde, problem yok. Ne kadar ilerleyebileceğimiz konusunda soru işaretlerimiz mevcut. Ama buraya kadarmış herhalde. Ya ordu iki yıldızlık ordu arkadaşlar. Yani üç yıldız bu orduyla yani bana çok böyle sıcak ümitler vermiyor açık konuşmak gerekirse. Ama güzel ordu mu? Güzel ordu. Yüzdelik dilimi de yüksek alan bir ordu bana göre. Ama üç yıldız dediğim gibi gelir mi? Yani onu hiç gözüm kesmiyor. Gelirse ne ala. Yani açıkçası gelirmiş gibi de duruyor şu anda. Ne yalan söyleyeyim. üç yıldızda da gidiyormuşuz yani. Okçu, okçuyu kullanmamışım bile yani, hiç aklımın ucuna bile gelmedi. yüzde doksan iki, evet. Savaş bizim. Yani burada savaş bizim oldu. Gayet güzel. Evet. Klandan tebrik eden arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Vallahi elimize kolumuza sağlık. Gayet güzel bir e, savaş oldu. otuz ikiye otuz bir. Galibiz. Problem yok. Ama dediğim gibi köy üçlenecekmiş. Yani biraz daha hızlı kullansaymışım askerleri, üçlenme konusu olacakmış. E, ama ben e, iki garanti olsun diye biraz riske atmak istemedim açıkçası ama yine söylüyorum. E, ordu üç yapacak bir ordu değil. Çok dikkatli olunması gereken bir ordu. Ana binanın zehrini aldıktan sonra zaten her şey kolayına giriyor ama e, Okçu Kraliçe'ye çok zaman harcadık. Çok zaman harcadığımız için de e, şey çok büyü harcadık. Çok büyü harcadığımız için de diğer ordulara büyü kalmadı. O yüzden de iyi kullanamadık. Şampiyonu da yanlış yerden saldığımı düşünüyorum. Şampiyonun olduğu yerden salmayacaktık. Onu Okçu Kraliçe'nin arkasından gönderecektik. Daha sağlıklı olurdu diye düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like butonuna asılın arkadaşlar. Bu aralar buton biraz ee, temiz kaldı. Onu biraz çökertin, bozun, bir şeyler yapın. E, o like butonu e, çalışsın. E, beğenimiz çoğalsın. Yorumlara da düşüncelerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Umarım beğenmişsinizdir. E, ve en önemlisi şu kaybettiğim aboneler geri gelin lütfen. E, ve yeni abone arkadaşlara da, yeni olacak abone arkadaşlara da şimdiden teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ücretsiz bunlar. Destek olmak amacıyla e, abone olursanız çok mutlu olurum. E, şimdi ben videodan sonra hemen Wild Rift'i indireceğim. E, Call of Duty oynuyorum. Wild Rift'i indireceğim. E, değişik videolar için karşınıza geleceğim. Umarım güzel olur. Umarım sizlere de seyir zevki yüksek şeyler olur. E, her oyundan video atmaya çalışacağım. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben de kalın. Hoşça kalın.